Merhaba değerli spor severler. Basketbolda U yirmi erkek basketbol milli takımımız Avrupa B Ligi'nde yarı finalde Hırvatistan'a yüz dokuz seksen altı mağlup oldu. Değerli spor severler, U yirmi basketbol milli takımımız grup maçlarının tamamını kazandı. Çeyrek finalde Hollanda'yı yendi. Ancak bu kez Hırvatistan'a farklı mağlup oldu. Değerli spor severler, yarın milli takımımız e, üçüncülük, dördüncülük maçını oynayacak. Kiminle oynayacak? E, Letonya İsviçre maçının galibiyle. Bu maçı alırsa U yirmi basketbol milli takımı önümüzdeki sene U yirmi Avrupa A Ligi'ne yükselecek. Bunu da antiparantez belirtmek istiyoruz. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun ve bizi izlemeye devam edin.